Bilmek İstersen kanalına hoş geldiniz. Dünyadaki büyük okyanuslar ilginç canlılara ev sahipliği yapıyor. Olağanüstü görünümlü canlıların yaşadığı bu büyük okyanuslarda günümüzde bile keşfedilmemiş bir sürü canlı bulunmakta. Bu büyük sularda yaşayan canlılardan bazıları bizi şaşırtan görünüme ve kusursuz avlama yeteneklerine sahipler. Bu videoda sizlere okyanuslarda bulunan en acımasız avcıları derledim. Babit solucanları deniz tabanına vücutlarının tamamına yakınını gömmeleri ve çok uzun vücutlarını avlarından saklamaları bakımından çok ilginç canlılardır. Bu solucan okyanus tabanında yüzeyden yaklaşık 40 metre kadar derinlikte yaşayan avcı bir solucan türüdür. Renkleri koyu kahverengi ile altın rengi arasında değişir ve çarpıcı bir mor rengi vardır. Vücutlarını okyanusun yumuşak veya çamurlu tabanına gömen bu solucanlar bu bölgelerde gizlenerek avlarını beklemeye başlarlar. Kafalarının üzerinde 5 adet anten benzeri yapılar bulunmaktadır. Bu antenler bir uyaran görevi görerek avlarına temas edene kadar öylece beklerler. Bu uyarı geldiğinde çok hızlı ve çok güçlü hareket ettiklerinden avlarının kaçmalarına fırsat vermezler. Bu tür avcı görünmesine rağmen esasında hepçildir. Gerektiğinde bitkilerle de beslendiği görülmüştür. Mantis karidesi güzelliğinin yanı sıra dünyanın en gelişmiş görme yetisi ve yaşayan en hızlı darbeci hayvan olma özellikleriyle tanınır. Okyanusların bu olağanüstü canlıları tavus kuşuna benzeyen renkleri, üstün görme yetenekleri ve güçleriyle dikkat çekmektedir. Aynı zamanda oldukça gururlu olan bu canlıların gurur nedeni ne bu saydığımız üstün yetenekleri ne de göz alıcı renkleridir. Bu karidesler en çok yapmış oldukları yuvalarıyla gurur duyarlar. Mantis karidesleri oyuklarda yaşadığından mercan resiflerinin 40 metre derinliklerindeki gevşek alt katmanlarında delikler oluşturarak yuvalarını yaparlar. Mantis karidesi kıskaçları ile kendi ağırlığının yüzlerce katına denk gelen 50 kilogram gücünde darbe vurabilmektedir. Örnek verecek olursak mantis karidesinin düşmanlarına kollarını savurma hızı bir tüfekten çıkan mermi hızına hemen hemen eşittir. Çok iyi birer avcı olan bu karidesler tüketim için genellikle yengeçler ve midyeleri tercih ederler. Avının kalbini zehirli dokungaçlarıyla oyan mantis karidesi kabuklu avlarını da saatte 80 kilometreye ulaşan darbeleriyle parçalar. Bu nedenle de dünyada yaşayan en hızlı darbeci hayvan olarak bilinirler.
Müren balığının yüzgeçleri ya da solungaç koruyucu kemikleri yoktur. Yılan balığına benzeyen kemik balığı ailesindendir. Müren balıkları iyi görmeseler de avlarını mutlaka yakalarlar. Koku alma duyuları köpek balıklarının duyularından 4 kat daha fazla gelişmiştir. Bütün vücudu kalın bir bakteri tabakasıyla kaplıdır. Bu onu dışarıdan gelecek tahribatlardan korur. Müren balığı ağzını sıkıca kapatarak çok kolay bir şekilde saldırabilir. Isırıkları ölümcül olabilir ve dişleri hem keskin hem de kirlidir. Bu nedenle kurbanına hastalık bulaştırabilirler. Dişlerinin çengelleri vardır. Kurbanından sadece bir ısırık alması onu hiç bırakmaması için yeterlidir. Mürenler neredeyse tüm hayatları boyunca aynı mağarada yaşarlar. Müren balıkları uzağı iyi göremeseler de koku duyusuna gelince onların üstüne yoktur. Vücudunun yarısı baş, yarısı kuyruktan ibarettir. Basık, çirkin bir balıktır fakat eti çok lezzetlidir. Fener balığının çok geniş bir ağzı, ağzının üstünde sırt yüzgeçlerinin yanında ince uzun bir organı vardır. Hakikatte dikensi bir ön yüzgeç ve yumuşak bir arka yüzgeç olmak üzere iki tanedir. Uzun ışınların ucunda bir deri parçacığı bulunur. Bunun titremesinden meydana gelen yakamoz sayesinde fener balığı avını kendine çeker. Fener balığı karşısına çıkan her şeyi yutar. Bazen avlanmak için dalan karabatakları bile yuttuğu görülmüştür. Fener balığına yem olan avlar oldukça iri olabilirler. Bunları ağzında tutmak ve yutmak için balığın elverişli bir diş mekanizması vardır. İzlediğiniz için teşekkürler. Destek olmak için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.